Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize sıfır konumda. Sıfır sayılır çünkü aramızda sadece bir ofis var. Ofisten sonra da sahil kısmı geliyor. Çok güzel bir villa tanıtacağım. 380 metrekare arsa içerisinde 4 milyon 750 bin TL'ye 4+1 kelepir. Bence kelepir neden? Çünkü emsal fiyatları 7-8 milyon civarında. Siz çok şık bir ev sahibi olacaksınız. Tavan yüksekliği evin sadece 3 metre. Bir evde alırken en büyük etken ne arıyorduk? Tavan yüksekliği. Tavan yüksekliği bir evin satışında, bir evin fiyatında en büyük etkenlerden bir tanesi. Konumdan sonra gelen 3 metrelik bir tavan yüksekliği Didim'de ilk defa gördüm. Girişimiz harika. Konum harika. Bir gösterir misin sahil kenarını? Orada spor aletlerimiz var. Buradan denize girebiliyorsunuz. Akbük'ün 15 kilometrelik kıyı şeridinin tamamından denize girme imkanınız mevcut. Ev mükemmel. Sadece önümüzde bir parsel var. O parselde de bir ofis var. Ofisin hemen ön tarafı da yol ve yoldan sonra da sahil kenarı arkadaşlar. Buradan direkt denize koşarak gidebilirsiniz. Artık koşmanıza gerek yok. Zaten iki adımda oradasınız. Girişimiz harika ama önce ön tarafa bakalım. Ardından arka tarafa bakalım. Sonra evin içine bakacağız. Taş duvar işçiliği harika. Yine burada gördüğünüz gibi meyve ağaçlarıyla birlikte mükemmel bir bahçe yapılmış. 4 milyon 750 bin TL. Bakın drone görüntülerini izleyeceksiniz. Bence bu rakamlara alınabilecek en iyi ev. Şu an en iyi ev burası. Manzara isterseniz var. Konum isterseniz var. Kalite isterseniz var. Çok güzel bir ev. Evin içine girdiğinizde göreceksiniz dev gibi bir ev. Çok güzel bir bahçemiz var arkadaşlar. Burada bir salon terasımız var. Birazdan bakacağız oraya. Ve evin şimdi şöyle bir yapısını anlatayım ilk önce. Üst katta iki tane odamız var. Alt katta da iki tane olmak üzere toplamda 4 tane odamız var. Giriş katta da salon mutfağımız var. Gayet geniş bir alan. Taş duvar kaplamayı ve taş duvar işçiliğini her yerde görüyorsunuz. Otları da yeni biçilmiş tertemiz bir ev. Güvenlik kamera sistemimiz hazır. Yine takılı. Arka tarafa da bakalım mı? Arka tarafı da gösterelim. Arka bahçemiz de çok geniş. Şimdi denize yakınlığından dolayı havuz konulmamış. İstenirse havuz yaptırabileceğiniz alanınız burada mevcut. Ama bana sorarsanız buraya havuz gerekli mi? Bence gereksiz. Zaten ön tarafınız deniz. Havuzun da artı bir masrafına girmek bence mantıksız olabilir. Çok güzel bir alan. Şimdi buradaki balkonun altı da depo olarak düşünülmüş. Öndeki balkonun alt tarafı da depo olarak düşünülmüş. Ev çok güzel, şık, kullanışlı bir yer. Belki de Didim'de bir daha bulamayacağınız bir ev. Konum açısından bahsediyorum arkadaşlar. Girişimiz harika. Zaten burası üst kapatılmış. İstenirse bir cam balkon yapılarak rüzgarlık haline de getirilebilir. Vestiyer alanı olarak da düşünülebilir.
Öyle tutayım orayı. Sen böyle geç. İçeriye devam edelim. Şimdi içerisi çok güzel. Dışarısı muhteşem. İçerisi daha da güzel. Kapı şöyle yapalım. Kapıyı kapatalım. Çarpmasın diye terlik sıkıştırmışlar araya. Çok güzel bir ev dedim. Şimdi girdik. Yukarıya çıkış merdivenleri ve aşağı iniş merdivenleri tam karşımızda. Hemen onun yan tarafında bir lavabomuz var. Sol taraf salon kısmı, sağ tarafta mutfak kısmı arkadaşlar. Biz salondan başlayalım. Dev gibi bir salon var. Bakar mısınız? Tavan yüksekliğini görebiliyor muyuz tam kameradan? Değil mi? Mükemmel. 3 metrelik tavan yüksekliğinden bahsediyorum. 3 metrelik bir tavan yüksekliği. Didim'de ya da Türkiye'nin genelinde standart 2.60. Ama burada 3 metrelik bir tavan yüksekliği sizi bekliyor olacak. Gerçekten benim en sevdiğim evler arasında ilk 5 sıraya girer arkadaşlar. Burada bir klimamız var. Eşyalar eski. Eşyalı verilecek ama bu eşyalar işinize yarar mı bilmiyorum. 35 metrekarelik dev gibi bir salonumuz var. 35 metrekare. 35 metrekare çok iyi bir metrekare. Yerde de 60-60 seramikler kullanılmış. Artı çok güzel de bir ön salon terasımız var. Bakar mısınız? Buraya çıktığınızda dahi deniz görebiliyorsunuz. Zübeyde Hanım Parkı hemen ön tarafınızda kalıyor. Bunların avantajları çok arkadaşlar. Denize yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Böyle bir ev. Bir tane daha vardı. Carrefour'un arkasında hatırlarsanız onun da fiyatı şu anda 6 milyon 500 bin TL. Bu kadar yeni değil. Bu arada bu kadar yeni değil. 6 milyon 500 bin TL şu an güncel rakamı. Ben size 4 milyon 750 bin TL gibi gerçekten uygun bir fiyata bu villayı sunuyorum. Bence fırsat. Bu fırsatı değerlendirin. Kesinlikle gelip görün burayı. Şimdi bu alanda çok geniş. Buraya kapı bırakılmamış. Çok da güzel olmuş kapı olmaması. Ben kapılı salonları sevmiyorum. Böyle daha geniş bir alana açılma hissi veriliyor. Zaten 3 metrelik bir tavan var. 35 metrekarelik bir salon var. Kapıyla daraltmamışlar bu alanı. Şimdi burada sadece lavabo olarak düşünülmüş. İşte eve girdiniz, elinizi yıkadınız, salona ya da mutfağa geçtiğiniz gibi değerlendirilebilir. Gayet güzel bir lavabomuz var ve mutfak kısmı. Mutfağa bakar mısınız? Mutfak bile dev gibi. Mutfak bile dev gibi. Çok güzel bir mutfağımız var. Yine her zamanki gibi burada tavan yüksekliği. Ben bu evde çok kısa kaldım değil mi? Tavan yüksekliği çok olunca böyle her şey büyük büyük bir dev evine gelmiş gibiyim. Bakar mısınız? Lamba bile Taner'de. Çok yüksek. Gerçekten harika bir ev arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tezgahımız çok şık. Tezgah arası beyaz kullanılmış. Krem renginde dolaplar kullanılmış. Dolapların markası burada Vanucci marka dolaplar kullanılmış. Tabi bunları tavana kadar yükseltmek imkansız. Böyle bir tavan yüksekliği beklemediğim için bunu nasıl yaparsınız? Üst tarafta kesersiniz. Güzel bir süslemeyle tavanı belki biraz daha aşağı doğru indirebilirsiniz. Harika olur. Tabi burada bir balkon var. Stor perdeler yapılmış ama Şu ana kadar sadece salona baktık, bahçeyi gezdik. Diyebilirim ki Akbük'ün bence kaçırılmayacak en iyi evlerinden bir tanesi arkadaşlar. En iyi evlerinden bir tanesi. Burada da bir balkonumuz var. Balkon da çok güzel. Buradan bile deniz görüyorsunuz. Gerçekten harika. Çok güzel bir konumda harika bir villa. Burayı ofis olarak da değerlendirebilirler değil mi? Bence olur. Ofis olarak da kullanılabilecek bir alan. İlerleyen zamanda belki yatırım amacıyla alıyorsanız ofis olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdi aşağıya inelim. En son yukarıya çıkalım. Aşağıda 2 oda, yukarıda da 2 olmak üzere toplamda 4 tane odamız var. İlk önce aşağıya bakalım. Ardından yukarıya çıkalım. Aşağıdaki odalar da çok geniş bu arada. Sesim biraz yankı yapabilir. Bunun için kusura bakmayın. Aşağıya indik. Yine harika bir antremiz var burada. Burada bir banyo lavabomuz var. Koridorun iki ucunda da odalarımız var arkadaşlar. İlk odamız hemen solda. Bu odadan başlayalım. Doğalgaz tesisatımız da hazır bu arada bu evde. Böyle yüksekte kalıyor pencereler. Ama tabii alt kattaki odaların penceresinde olması da ayrı bir güzellik. Çünkü genelde böyle pencereler de bırakmıyorlar. Burası 15 metrekarelik bir oda. Kapılar lake. Çok da güzel kapılar. Burada da gördüğünüz gibi Uğur Derin Dondurucu'nun klimaları var. Uğur Derin Dondurucu deyince aklıma Mehmet Ali Erbil geliyor değil mi? Bir parmak işareti vardı. Şimdi burada da bir banyo lavabomuz var. Bunun markasını Visan marka, gömme rezervuar yapılmış. Burada harika bir duş alanımız var arkadaşlar. Güzel, çok güzel. Mesela bunlardan birini depo, birini de yatak odası olarak değerlendirebilirsiniz. Şuraya bakar mısınız? O kadar geniş bir oda ki buradaki de. Harika bir genişlikte. 35 metrekare. Salonla aynı boyutta bir oda sahibi olacaksınız. Tabi bu odalar zeminden altta kaldığı için üst taraflarda tercih edilebilir ama bunlardan birisi misafir odası, belki bir tanesi de ana yatak odası gibi düşünülebilir ya da iki tane oda bana yeterli diyorsanız burayı tamamen sinema odası, spor odası gibi de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıya çıkalım, yukarıya da bakalım. Harika olmuş. Konum gerçekten mükemmel. Dediğim gibi yatırım amacıyla düşünüyorsanız ofis olarak da değerlendirilebilecek nadir yerlerden bir tanesi. Çünkü caddeye sadece bir parsel, uzaklıkta kalıyorsunuz, merkezdesiniz, denize de çok yakın.
Şimdi üst kata çıktığınızda merdivenler çok geniş. Merdivenler gerçekten çok geniş. En üst katta yine bir antre hemen sizi karşılıyor. Çok geniş bir banyo lavabomuz var. İki tane de odamız var. İlk önce buradaki odaya bakacağız. Sonra buradaki odaya bakacağız. Ama onun öncesinde banyo, lavabo ve mutfağa bakacağız arkadaşlar. Sonra da terasa bakacağız, deniz manzaralı. Şimdi burayı nasıl ölçeceğim bilemiyorum. Çünkü çok geniş. Şöyle yapalım. Sen buraya gel. Buradan bir göster. Çünkü oradan anlatabileceğim ne anlatmak istediğimi. Sadece buradan ölçüyorum, 20 metrekare. Şimdi burası bence nasıl değerlendirilmeli? Şu alan dolap. Değil mi? Bu alanı dolap yapacağız. Buraya 3 tane tekli yatak bırakılmış. Çok güzel olmuş. Akordeon kapı var burada. Böyle. Ama bu olmamış bu. Kapı buraya olmamış. Yani bu kapının açılma şekli bu tarafa geldiği için üst çatı değiyor diye düşünmüşler ama dışarıya verilebilirdi mesela bu kapı. Bu şekilde bir kapı yakışmamış buraya. O değiştirilebilir. Gördüğünüz gibi kocaman bir alan var. Mesela bunu buradan kaldırıp buraya çift kişilik bir yatak, buraya bir dolap, karşıya bir dolap yapılabilir. Çok da güzel olur. Buradaki mutfak alanı da çok şık. Eğer aşağıya inmek istemezseniz buradaki mutfak alanını değerlendirebilirsiniz. Antrasit renkte bir mutfağımız var burada. Üst tarafta yine krem renginde arkadaşlar. Onun yanında da banyo lavabomuz var. Yine tabii ki burası da çok geniş. Duşakabinimiz, çamaşır makinemiz artı demir dökümün burada bir su ısıtıcısı var. Gayet geniş değil mi? Karanlık çıkmıyor. Harika, çok güzel. Gerçekten güzel de bir banyo lavabo. Çamaşır makinesi de burada duruyor. Gördüğünüz eşyaların tamamı kalacak arkadaşlar bu arada. Şimdi burada da bir yatak odamız daha var. Buranın da ölçümünü yapayım. Burası da 19 metrekare. 19 metrekare geniş bir metrekare arkadaşlar. Yatağın bir parçası kırılmış galiba buradan. Buraya bir dolap bırakılmış. Yine klimamız var. 4 odanın 4'ünde de klima var. Çok da güzel, kullanışlı. Mesela dediğim gibi aşağıdaki odalardan biri fazla gelirse sinema odası, spor odası yapabilirsiniz. Birini misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Burası yeterli derseniz aşağıya o şekilde değerlendirebilirsiniz. Artı bir de teras alanımız var. Orayı da kapattırabilirsiniz isterseniz. Ve şunu da göstermek istiyorum. Doğalgaz tesisatı hazır. Hemen buraya bir petekleri yerleştirip ısı pompasını yerleştirip yaz kış kullanabiliyorsunuz. Şimdi burası da terasımız. İki tane depomuz var.
Karşılıklı. Terasın üstü de kapatılmış. Depoyu şöyle göstereyim sadece. Küçük ama böyle kullanmadığınız malzemeleri atabileceğiniz bir alan oluşturulmuş. Güzel bir terasımız var. Manzarayı bir gösterir misin? Biraz yaklaşırsan buradan göster istersen. Ben de anlatacağım bu arada. Karşı taraf spor aletlerinin olduğu yer. Zaten sahil şeridi arkadaşlar. Oradan da denize girebiliyorsunuz. Zübeyde Hanım Parkı var. O parkta da böyle kafe, restoran var. Devamında zaten bu sitenin kafe, restoranla birlikte kullanabileceğiniz bolca bir dükkan var burada artık. Dükkan demeyelim de merkezi bir yerdeyiz. Zaten Akbük'ün merkezi burası. Şu cadde. Yolda yeni yapılıyor bu arada. Yolun da yarısı bitti inşallah. Sezona yetişecek. Sezona yetişecek, harika bir yol olacak. Burası ofis. Burası ofis. Ofisin hemen arkasındayız. Yani ön tarafımız, inanın ofislerin satış rakamları artık 10-15 milyon civarında diyebilirim arkadaşlar. Çünkü çok değerli ofisler. Denize sıfır ofisler. Burası da denize sıfır bir ev sayılıyor. Şimdi emsallerine baktığımızda bir Carrefour'un orada vardı hatırlarsanız 6,5 milyon. Bir tane Martı sitesinde var 7,5-8 milyon. Başka Yeşilkent'te var 8,5-9 milyon. Artı nerede vardı? Birkaç tane daha yerde var. Şimdi o fiyatlara baktığınızda burası bence gayet mantıklı bir alışveriş için kaçırılmayacak fırsatlardan bir tanesi olmuş oluyor. İstediğiniz gibi de düzeltebiliyorsunuz. Çok geniş bir bahçe payınız var. Ev çok geniş. Herhangi bir masrafı yok. Sadece sizi bekliyor. Eşyalar atılabilir. Yeni eşyalar alınabilir. Teras kapatılabilir. Ön taraf kapatılabilir. Salonun önü kapatılabilir. Her şeyi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ev mükemmel. Bu videonun sonunda drone görüntülerinden oluşan bir klip izleyeceksiniz. Bence onu da kaçırmayın. Konum harika. 4 milyon 750 bin TL civarında bir rakam benim için, bu ev için bence mantıklı arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımızda istediğiniz tarzda, istediğiniz fiyatta evler bulabilirsiniz. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz.